Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyiz. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Bir haftadır Brawl Stars videosu gelmiyordu. Daha doğrusu herhangi bir video gelmiyordu. Samsun'daydım arkadaşlar. Memlekete, vatan toprağına, ana ata toprağına gittim arkadaşlar. Orada da maalesef video çekemedim. Ya çekerdim de aslında çekilecek fırsatım olmadı arkadaşlar. Sadece bir fırsatım oldu. Bir kere bir canlı yayın açtık. Canlı yayında oyun oynamaya çalıştık. İnternet orada iyiydi, güzeldi ama olmadı ya. Güzel bir video çıkmadı. Ama olsun, sağlık olsun. Şimdi İstanbul'dayım. Sizlere kaldığımız yerden tam gaz hem Clash of Clans hem Brawl Stars hızlı bir şekilde videolar çekip atmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla içerik üreteceğim. Şimdi abi oyuna geçmeden önce beni oyunda eklemek isteyen arkadaşlarım, kardeşlerim varsa ekleyebilirler. Kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüzde de birlikte oynayabiliriz. Ve son olarak da kanala abone olursa olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeyler bitti mi? Bu ne zaman dört günü varmış. Şu hediyeleri, ödülleri toplayalım abi. Yavaştan yavaştan şuraları bir toplayalım. Burada efsanevi sandık varmış. beş yüz kredi geldi. Çirkin ördek yavrusunu açtık arkadaşlar. Ve bir tane eh, çirkin ördek yavrusu hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bunu açmış bulunuyoruz. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Bakalım hangisini açalım. William var, Gray var, Sprout var, Tara var abi. Ben burada Sprout'tan yanayım. Sprout mu alsam ne kadar diyor? bin dokuz yüz diyor abi. Gray da ne kadar? bin dokuz yüz diyor. William. Hmm. Bu Tara'yı abi hiç sevmedim ya. Bu Sprout bir nebze Rosa'ya yardım eden sevimli bir bahçe robotu. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında belirtin. Bunu mu alayım veya başka bir şey mi alayım? Onları bildirirseniz bana mükemmel olur. Bunu da neredeyse açtık sayılır lan. Yani hangisi daha iyidir, hangisi daha kötüdür bana bildirin. Ben de onu şey yapalım. Yapam, değiştirem. Süper Ender'den ne gelir abi? yüz tane altın geliyor. yüz tane oyuncu kredisi daha geldi. Şuradan ne gelir abi? Şansımıza destansı. Destansıdan güç puanı veriyor abi. üç bin beş yüz altın gel. Altın. Altın ne lan? Altın geldi. Şurada efsanevi. Efsaneviden ne gel? Oo. Kostüm.
Ahtapot Fang. Şunu seçelim abi. Şu star hediyelerinden bakalım. Buraları coşturduk arkadaşlar. Buraları sona dayadık. sekiz tane burada sandığımız varmış. Vay anasını be. Tabi telefondan oynuyorum arkadaşlar. Telefondan oynadıkça buraları ilerletiyorum. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizlere güzel bir video çıkartabilmek için. Ay maşallah, ne sandık açtık be. Sizler de bu şekilde sandıklarınızı biriktirin arkadaşlar. Toplu bir şekilde açarsanız size de böyle güç puanı gelir. Süper Ender. Süper Ender'den de yüz altın geldi lan. Şimdi abi burada havalar soğukmuş ya. Samsun'da ne güzel on numara ortam vardı. Buraya geldik, hava değişimi mi oldu, ne oldu? Gizemli. Mezik. Bu ne abi? Gizemliden verdiğine bak. Bu ne abi? Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Biz şuradan gelelim. Şu çirkin ördek yavrumuzu bir seçelim. Ben bunu çok merak ediyordum abi. Şundan bir iki el atalım. Hesaplaşma abi. Tekli mi? Abi bu hangisi hangisi? Asit diyor. Kristal diyor. Şurada atalım abi tekli de. Şimdi orada şeye baktım. Bölümlerine baktım da buradaki bölüm daha iyi gibi arkadaşlar. O yüzden burayı seçtim. Ya nereden biliyordum ki ben burayı, bilmiyordum abi. Şansımıza seçtik burayı. Diğer kristal falan diyor. Orada da atarız ya. Abi bu iyi ya. Lan oğlum gelme işte peşimden. Niye geliyorsun ya? Ha? Lan takılıyor peşime abi, kaçamıyorsun da ya. Aynı gidiyorsun zaten, oyun hızı yavaş. Şöyle hızlanalım abi şurada.
Şöyle alalım abi. Ne var ne yok alalım şuradan. Hesaplaşma. Hesaplaşmada da direkt aldık abi. on numara beş yıldız. Buradan çıkış diyelim. Şuradan bir sandık daha açalım abi. elli altın verdi. Mükemmel. Hemen tekrardan oynayalım. Video içerisinde zaten arkadaşlık isteği gelirse oynayacağım arkadaşlar. <coughs> Ama gelmeyeceği için oynayamayacağız. Tek başımıza oynayacağız. Onu da öldürdüm ama. Giderken lobiye o arkadaşımızı da getirdik. Hızlı bir şekilde tekrar oyna. Lan niye tekrar oyna dedik ya. Diğer haritaya bakacaktım. Dedi dedi. Bak bir tane daha çirkin ördek yavrusu var. Oğlum oyunun sesi çok yüksek. Niye ben bağıra bağıra konuşuyorum ya? Bilerek öldüm arkadaşlar. Yani diyecek bir şey bulamadım. Devam, çıkış. Şu haritayı da biz değiştirelim. Şunu da bir oynayalım bakalım. Dıdıt dıt dıdıt. Buradaki de bu haritaymış ya. Bu pek sevmiyorum bu haritayı ya nedense. Arada kaldık ya. Niye böyle oldu bilemiyorum abi. Arada kaldık arada. Bundan var ya çok güzel şey oynanır abi ya. Neydi o? Elmas kapmaca oynanır. Şunu birazcık seviye vereceğim arkadaşlar. Yüksek müsaadenizle. Çirkin ördek yavrusuna biraz seviye verip bunu yükselteceğim abi. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. altı mı olduk? Şunu şöyle bir tane daha verelim. yedi olsun. Şuradan gelelim, ne alalım? Resepsiyon zili diyor. Ekstra yardımcı diyor.
Şunu alacağım abi ya. İleriki seviyelerde altınımız zaten var. Değiştiririz arkadaşlar. Bunu aldım. Sizce nasıl bilmiyorum. Siz benden daha iyi bilirsiniz. Şimdi buradan da hızı alacağım arkadaşlar. Hız artışı zaten yavaş. Daha da yükseltemiyoruz. Seçelim. Kaçıncı seviye yaptıydık lan? Evet, sekiz. sekizinci seviyeye kadar yükselttik. Tekrardan bir oyna diyelim. Bir el atalım arkadaşlar. Sonrasında videomuzu da ufaktan bitirelim. Bu videoda bu kadarlık olsun. Ama bunda da efsane oynayalım. Bak, verdiğimiz seviyenin hakkını çıkartalım. Burada muhtemelen yüksek seviyeler var arkadaşlar bu hesaplaşmada. Hesaplaşma. Burada bir galyan çıkmış. Sayılsın mı abi? Sayılsın ya. Bir de şey atalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir hızlı şekilde bir elmas kapmaca atayım. Sonrasında bitiririz. Şuradan artı beş X P'leri de unutmayalım abi. Şunları alalım. Hızlı bir şekilde bir elmas kapmaca atalım. Sonrasında daha fazla uzatmadan videomuzu bitirelim. Sizler de bu arada kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz güzel kardeşlerim, arkadaşlarım. Ah! Ah! Bu nereye kadar vuruyor lan? Ha.
Abi ortalığın var ya anasını ağlattık, anasını. Yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ya, yemin ediyorum. Muhtemelen çok kişi öldüremedim abi. Ulan nasıl ölmeyi başarıyorum abi, anlatamıyorum, anlamıyorum, anlatamıyorum ne ya, anlamıyorum ya. Siz geçin arkadaşlar geri, ben buradayım. Rakibe var ya göz açtırmadık. Göz, yemin ediyorum göz açtırmadık. altı kişiyi öldürmüşüm, on iki kişi. Lan bu gene var ya benim hasar indirdiklerimi öldürdü hep ha. Yemin ediyorum benim hasar öldürdüklerimi indirdi. Buradan açalım. Bakalım şansımıza elli. elli adet şey geldi. Bakalım bir seviye daha verebiliyor muyuz arkadaşlar? Şu seviyemizi de videoda sizlerle birlikte verelim. Sonrasında bakalım neler olacakmış. Aynen seviye verebiliyormuşuz. Bir seviye daha verdik arkadaşlar. Şuradan da ne alalım? Dikkatli taşı diyor. Döner kapı diyor. Hangisini alalım? yüzde yirmi, yüzde otuz, dört saniye, yüzde kırk diyor. Şuradan bunu alacağım arkadaşlar. Tamamen yüzdesine göre verdim bunu. Bakalım ne olacak. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa abone olmayı lütfen unutmasınlar. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.